Merhabalar, yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sosyal mesafe kuralına ne kadar uyuluyor Google'ın verileriyle onu göreceğiz hep beraber. Biliyorsunuz birçok ülkede sokağa çıkma yasakları, bizim ülkemizde de dün 20 yaş altına sokağa çıkma yasağı artı 60-65 yaş üstüne sokağa çıkma yasağı gibi kurallar uygulanıyor. Bunların hepsi koronavirüs nedeniyle sosyal mesafenin veya izolenin sağlanması için. Google'da son dönemlerde konum servislerine dayandırılarak bir rapor yayınladı. Yaklaşık 131 ülkede ve bu 131 ülkede ne kadar sokağa çıkma yasağına uyuluyor, sosyal mesafeye dikkat ediliyor, bu raporları gösterdi. Evet, gördüğünüz gibi diyor ki sizin toplumunuz Covid-19'a karşı nasıl hareket ediyor toplu taşımada, alışverişte, bunu görün diyor. Böyle bir web sitesi oluşturmuşlar. Bunun güncel halinde linklerde açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle gördüğünüz gibi 131 ülkenin hepsini burada tek tek PDF olarak indirebiliyorsunuz. Biz tabii ki şuradan Türkiye'yi aratalım. İndirelim PDF'ini. Şimdi incelemeye beraber başlayalım. Yaklaşık 3 sayfa. 3 sayfalık PDF. Mart'ın 29'unda güncellenmiş 2020 itibariyle. Ve şimdi burada oranlar var. Bu oranlar neyi ifade ediyor? Birincisi Retail and Recreation. Yani şurada açıklaması yazıyor zaten. Restoranlarda, kafelerde ve alışveriş merkezlerinde, işte kütüphanelerde, film, tiyatrolarda, sinemalarda %75 oranında bir yoğunluk azalması olmuş ki bu olumlu bir gelişme. Yani insanlar bu toplu alanlara zaten birçoğu kapatıldığı için gidemiyorlar. Ayrıca kendi tercihleri olduğu için de dışarı çıkmamayı tercih ettikleri için de gitmiyorlar. %75 oranında bir azalma meydana gelmiş. İkinci başlıkta ise marketler, işte nasıl diyeyim böyle esnaflar diyeyim, esnaflar veya food shops, ne bileyim hani besin satan yerler gibi yerler daha çok ihtiyaca yönelik, yani eğlence mekanları değil de ihtiyaca yönelik mekanlara gitme oranı ise yüzde yaklaşık 40 oranında azalmış. Daha sonra parklara insanlar işte çıkıp sahilde, ne bileyim parkta, yeşil alanda oturma oranları ise %58 oranında Türkiye'de azalmış. Bu verdiğimiz rakamlar Türkiye için. Diğer ülkelerde değişiyor tabi. Sonra Transit Station, Yani toplu taşıma araçlarını kullanma oranı bakımından da gayet büyük bir gelişme var. %71 oranında toplu taşımadan uzak durmuşuz. Tabii ki insanlar özel araçlarıyla yine bir yerlere gidiyorlar. Gerçi bundan 2 gün önce yine Türkiye'de 35 farklı şehirde araç giriş çıkışı yasaklandı biliyorsunuz. Yani insanlar toplu taşımayı, otobüsleri ve kendi özel araçlarını artık kullanmayacaklar ve dolayısıyla bu transit station'daki yani araç veya toplu taşıma veya işte tren istasyonlarındaki yoğunluk daha da olumlu yönde azalacak. Yani %71'in %80'lere, 90'lara çıkması hiç de zor bir ihtimal değil. Dediğim gibi bu rakamlar 29 Mart itibariyle açıklanan rakamlar. Ondan sonra workplaces, yani iş alanları var. İnsanların işe gitme oranı ise %45 oranında azalmış. Bu tabii ki özel sektörde çalışanlar, ne bileyim işte kargo şirketleri, kuryeler veya işte postaneler gibi hani şu dönemde hizmet vermesi gerekli olan veya işe gitmesi zorunlu olan insanlar var. O yüzden bu %45 rakamı bu civarlarda. Eğer gerçekten hani yok ücretsiz izin gibi bir şey olmasa veya ne bileyim insanların kendi inisiyatiflerine bırakılsa, zorla işe gitmek durumunda kalmasalar bu rakam da olumlu yönde artacaktır. Yani %45 değil, o da 70'lere 80'lere çıkacaktır tabii ki. Ama insanlar çalışmak zorundalar. Herkes evinde duramıyor. Günlük ücretle çalışanlar var. Dolayısıyla bu rakam da aslında iyi bir rakam. Yani neredeyse %50. İki kişiden biri işe gitmiyor anlamına gelir bu. Bu da aslında hiç de fena değil baktığımız zaman. Son olarak burada hepsi eksiydi, gördüğünüz gibi negatif yönlü bir yüzde oranları vardı. Son olarak da %17'lik bir artı yönelim var. Bu da ikamet yerlerindeki hareketliliği gösteriyor. Tabii ki insanlar doğal olarak evine çekildiği için de %17'lik bir artış olmuş ikamet yerlerinde. Gördüğünüz gibi koronavirüste Türkiye'nin oranları bu şekildeydi. İşte toplu taşıma kullanım oranları, sokağa çıkma oranları, evde bulunma oranları, iş alanlarının oranları gibi farklı alanlardaki istatistikler bu şekilde. Google'ın açıkladığı istatistikler. Onlar da nasıl oluyor? İşte telefonlarımızda konum servisleri var. Bu konum servislerine bakarak bunlardan analizler çıkarıyorlar. Ve bu analizleri de 131 farklı ülke için yayınladılar. Dediğim gibi videonun başında bu linki açıklama kısmında bulabileceksiniz.
Bununla ilgili de bir video çekelim dedim. Belki ileride bu raporu güncellerler. Yani 29 Mart'taki değil de atıyorum bir de Nisan'ın ortalarında belki güncellerler. Bilmiyorum güncel olacak mı ama büyük ihtimalle güncelleyeceklerdir. O zaman da tekrar bir video çekeriz ve ikisini kıyaslarız. Bakalım o zamanki gelişmeler ne olacak, gerek ülke gündeminde gerek dünyada neler değişecek hep beraber göreceğiz. Bu konu hakkında sizin düşünceleriniz de önemli. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.